Ben onu vereceğim.
At at kanka şu ortaya atamam.
Yakın.
Atma yakını.
Hadi gidelim. Attım ben.
Ne görecekler ki?
Sayda kaç çocuk belli oldu.
İki kişi ikisini de tuttu.
Mid çıkmış kanka smoke'tan.
Sakin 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 sus. Girme girme girme.
Aldım ikisini de.
Sabırlı ol. Olur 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 olur.
Bunu göremedik.
Gelmiştir o.
Chamber'ın yeri belli değil. Beraber oynayın. Orada görünmüyorsa arka lurk. Reyna'yı koru, Reyna'yı.
City.
Ya geldi sitede.
Set iste. Wow, çok iyiydi. Şimdi yine A deneyebiliriz. Ben arkayı ultileyeceğim abi. Dikkatleri dağılır.
Kanka mid'e çıkıp bence mid'i tedirginleştirmemiz lazım ya.
Doğru söylüyorsun. Çok hızlı dönüyorlar ya. Şimdi düşmeyelim de.
Tamam ben A main alırım.
Ne görecekler?
Smokladım ben.
En az 3 ora.
Isıramadım bu arada.
Smoke'tan çıktı çocuk.
47.
Tamam.
Burada.
Kerem.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşte kanka. Çık mid'e.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Helal olsun.
Akıl oyunları.
Orada.
Kanka sesin robot gibi geliyor Jet.
Ben Optimus Prime. Yıldızlar arasında saklanan ve
Hala gelmiyor kanka. Sesin kötü şu an. Mikrofon bozuldu herhalde.
Ayakta kalan son oyuncu.
55.
Bir düşman kaldı.
ben.
B, A, B öncüsü değil mi o?
Mid'de yani.
Smoke'lardan çıkmayı seviyor çünkü.
Kum var. Chamber'ın da yok.
Bu senin için kardeşim.
A'da bir kişinin silahı olacak yani, ona dikkat.
Yani şuraya düşsene şunu.
Burada yakın ha.
Sağa baksana.
Smoke işi çocuk.
Spike A'da düştü.
Döndür B'ye.
65 7.
Claw burada. Smoke işi.
Dur bir dakika, yavaş oyna, yavaş oyna. Yavaş oyna. Ay skin duydu beni herhalde.
Ayakta kalan son oyun.
Ya kanka ne?
Tut tut bir.
Bir düşman kaldı.
Şunu bir akıl oyunu deneyeceğim. O güzel, tamam. Smoke. Aa!
Bastım mı? Kanka Sky şu körü mesela şuraya atsam buraya değil.
Kanka beni ya Skylight ne var kanka? Beni sayda oynatıyorsun sağa bak diye amına koyayım. Bakıyorum trade'ime de koşmuyor. Geri kaçıyor önüme.
Yine clutch yapacaktık ya.
Arkamdan oynamayacaksan oynamayayım kanka.
Oğlum kör oğlum kör mal mısın sen birader lan?
Lan neye kör oldum?
Ay. Yok tamam. Bunlarla böyle olmaz. Ben herkesi susturdum bu arada.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Ne görecekler?
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bir düşman kaldı. Burada kuralları ben koyarım. Spike A'da düştü. Taraf değiştiriliyor.
İyi çocuk ölmedi. <laughs> Bir tane smoke ya da bir tane şunu alalım. Bunlar deadlock medlock falan yok ya. Belki oraya gelebilirler ama emin değilim. Ben A elbow'a gideceğim. Şuraya gideceğiz arkadaşlar, şu bağlantı noktasına. Hem B'yi hem A'yı rahatlıkla smokelayabiliriz.
Hareketleri
Nice.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Hiç vuramadım onu ama.
Spike A'da düştü.
Wow. Çok saçma yere kurdu bu arada. Bu sefer A mı oynayalım, B mi oynayalım? Hadi A oynayalım ya.
Hadi Naş.
Güzel.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Körüm.
İndi. Bir düşman kaldı.
Oo. Güzel.
Bugün ölmeyeceğim. Hareketleri kısıtlandı. Spike ortada düştü.
Aa. Gideriz. Oğlum burada gap varmış lan. Alo.
Küçük sıçan.
Bura bende kanka. Geçebilirsiniz. Dönüyorlardır.
Bir düşman kaldı.
A arkasıydı.
Ortada düştü.
Aa 3. İkisi de midde, ikisi de midde. <laughs> Alıyorlar ha adamlar. Bizim mallığımızı kullanıyorlar şu an.
Tetik. Hareketleri kısıtlandı.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bakın şimdi. Ultim hazır.
Kaçış yok.
3. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Son 10 saniye.
Tedirgin ettim onu. Şimdi bunlar A'ya girince kazanabildiklerini biliyorlar. O yüzden A'ya gelirler gibi bir tahminde bulunacağım.
Dolduruyorum. Spike ortada düştü. Spike yerleştirildi.
O Kulübün zekasına kaybettik ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi girmiş. Okulu akıl oyunu yapayım dedim ama olmadı. Bak A ya, A tutmayayım dedim bu sefer. Mid tutayım, bu sefer de A geldiler ya.
Son sayı. Acı çekmelerine gerek yok.
Şimdi ultileri var.
İşimizi hızlıca bitirelim.
Ne yapacağız bilmiyorum ya. Bu eli alırsak oyunu aldırtacağım abi. Ama bu eli alamazsak çok zor. Benim elbow'da oynamam lazım. Bu eli elbow'da oynasaydık alıyorduk yine. Tüh. O var var.
Valla.
Spike ortada düştü. Görüş kısıtlanıyor.
Bak önüne smoke da at.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Tertemiz.
Güzel. Değişik bir taktik oldu yani. Buradan burayı görüyor ya.
Kıstıracak. At kurdu.
Aa, kenarda.
At kör oğlum.
Beşte de.
Operatör ya. Chamber operatörü bekliyor burada.
Zavallı.
B'ye gidebilirsiniz. A operatör.
Tamam.
Aa,
B tek.
Bir düşman kaldı.
operatör aynen.
B B B B oyna.
Oo, B boş. Yok yok, arkanızdan geliyor.
<laughs>
Hadi be. Bilerek de aşağı geçtim. Güzel. Deadlock vur onu.
C at, C at.
Atmamış.
C at, pikle.
Ya vurursun Deadlock ya. Sen daha iyisin oğlum.
İşte bunlarla uğraş.
Sky hiç körünü atma. Şuradan kurt başlasana gel. Hatta şuraya kurt başla.
Hareketleri kısıtlandı.
Var burası.
Tamam bizim burası hakim. Sky git kanki buradan şey yap. Lör kara. Mid geçmiş olabilir ha. Mid'e bakmıyorum. Helal.
Güzel. Bir de dikkat.
Sky ikimize dönecekler ha. City'lerine yürüsene. Çek önüne.
Geliyorum ben de arkanızdan.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Elinize sağlık.
NTCC.
Güzel. Yok. 16 puan geldiği için olamıyoruz. Gerçi fazlası gelse bile olamıyoruz.